Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kilta kezâ kethnâni ve snetâni kebneyni ve ibneteyni yecriyâni. Kilta mübtedadır. Kezâke car mecrur mutlaka hasala ve hasilu onun haberi oluyor. Yani kilta, yani bu kilta hani tesniye mülhak olanlar demiştik kiladır. O tesniye müzekker için kullanılıyor. Bu kilta da bu da tesniye müennesler içindir. Abu kilta kezake yani mislu kila, aynı kila gibidir anlamında. O zake ismi işareti kilaya dönüyor. Yani bu kilta bu da kila gibidir. Hangi yönden? Yani i'rab yönünden. Nasıl kila raf'ası elif nasb ya iledir. Bu kilta da öyledir. Raf'i elif nasb ya iledir. Bir de o şart yönünden de yani bir de fil i'rab ve şartı. O şart yönünden de kilta kila gibidir. Hani kilada biz şart söylemiştik ya. Demiştik kila şartı odur ki kendisinden sonra bir damir ona bitişecek ve bu kila ona idafe edilecek demiştik. Kiltanın da şartı aynısıdır. Kilta da o da kendisinden sonra bir damir gelecek ve o damire idafe edilecek. Mesela ce'etinil mer'atani kilta huma. Bakın burada kilta o huma damirine idafe edilmiş. Evet. İthnani ve ithnetani kebneyni ve ibneteyni yecriyani. Bu ithnani mübtedadır. Ve ithnetani de ona atıftır. Abu yecriyani fiil. O elif faaldir. Cümlesi mahallen merfu bu ithnani için haberdir. Bu kebneyni ise car mecrur mutlaka kad hasele hasilen o hal oluyor abu yecriyandeki bu elife. Yani o faile hal oluyor. Manası da şöyle oluyor. İthnani bir de ithnetani. İthnani tesniye müzekker için kullanılır. İthnetani bu da tesniye müennes için kullanılır. Bu her ikisi yecriyani yani gerçekleşiyorlar. Bunlar ne nasıl gerçekleşiyor? Kebneyni ve ibneteyni. İbneyni bir de ibneteyni gibi gerçekleşiyorlar. Yani ibneyni tesniye hakikidir. Hakiki bir tesniyedir. İbneteyni de hakiki bir tesniyedir. Abu ithnani ve ithnetani bunlar da aynı ibneyni ve ibneteyni gibi gerçekleşiyorlar. Yani bunlar gibidirler derken şunu demeye çalışıyoruz. Çünkü nasıl ki ibneyni ve ibneteyn'de herhangi bir şart yoktu. İşte bu ithnani ve ithnetani onlarda da herhangi bir şart yoktur. Yani demek ki bu ithnani ve ithnetani bunlar kila ve kilta gibi değiller. Bunlar ibneyni ve ibneteyni gibidirler. Çünkü kila ve kiltede şart vardı. Kendilerine bir damir bitişecek ve o kila ve kilta damire idafe edilecek. Ama ithnani ve ithnetani bunlar herhangi bir şart yok. Aynı ibneyni ve ibneteyni gibi gerçekleşiyorlar. Yani bunların direktmen şart olmaksızın raf'esi elif, nasb ve ceresi ya iledir. Evet, şimdi bu beytin şerhini okuyalım.
Kilta elleti tutlaku ala ithneyn müenneseyni. Bu kilta iki müennes şeye kullanılır. Tutlakan tüsta'melu ala ithneyni ala şeyeyni müenneseyni. Müennes olan iki şeye kullanılır bu kilta. Bu da bu kilta işte kezake. Kezake yani ey mislu kila. Kila gibidir. Hem şart bakımından hem de o i'rab bakımından. Bak söylüyor. Yani fi raf'iha bil elif. Bak i'rab bakımından. Raf'ası elifle olması bakımından. Bir de şu şart bak. İza udifet, bu kilta idafe edilirse ila mudmarin, damire idafe edilirse. Bak hem i'rab hem şart bakımından bu kilta kila gibidir. Nahu caetnil mer'atani kiltahuma. Caet fiil nun yukayi mef'ul, el mer'atani faaldir. Kiltahuma da el mer'atani için tekittir. Tekit i'rab bakımından müekkede tabi olduğu için burada müekkedimiz mer'atani merfu olduğundan dolayı bu tekidimiz kilta da merfudur ve raf'ası elif iledir. Bu yönden bu kilta bu yönde kila gibidir. Bir de hani bizim damire idafe edilecek ya. Hani kilada biz demiştik eğer ismi zahra idafe edilirse o zaman i'rabı takdiri harekeler olur. Bak onu diyor. Bir de vefi, bu vefi takdiri atsır fi raf'i üzerine. Evet. Yani bu kilta kila gibidir. Fi raf'iha bil elfi izâ udifet ila mudmarin. Bir de ve fi takdiri i'rabiha, i'rabının takdiri olmasında da kila gibidir. Ala ahir, ahir üzerine i'rab takdiridir. O da in lem tudaf ileyhi ile mudmarin yani. Eğer bu kilta damire idafe edilmezse bunun da i'rabı sondaki elif üzerine takdiri harekelerledir. Nahu kiltel cenneteyni atet ukuleha. Bak burada kiltel cenneteyni. Burada raf halidir ve takdiren merfu, raf'ası da takdiri bir dammeyledir. Evet. Kilta konusu bitti. Şimdi sıra geldi tesniyenin mülhak olanlardan ithnani bir de ithnetani. Ve emma ithnani ve ithnetani, yani ithnani ve ithnetaniye gelince bil müselleseti, üç harekeli müsellese üç nokta. Yani is bak üç nokta. İthnani ondan sonra ithnetani bak burada üç noktalı. Bil müsellesin üç noktalı fehma demiş, bu yanlıştır. Fihime olması gerekiyor. Bil müselleti fihime. Yani her ikisinde de müsellese. Niye üç noktalı diyor? Çünkü İbneyni ve İbneteyn'de diyecek bil muhadeti fihime. Bil muhade yani bir noktalı. Bak İbneteyni ve de İbneyni bak bir noktalıdır. Bil muhadeti bir nokta fihime İbneyni ve İbneteyn'de. Burada bir noktalı, o ithnani ve ithnani bil müselleseti fihime diyoruz.
Yani bu ithnani ve ithnetani hakiki tesniye gibidirler ha. İbneyni ve ibneteyni hakiki müsennadırlar, hakiki tesniyedirler. Bu ithnani ve ithnetani de onlar gibidirler. Ey, yani kel müsennel hakiki, hakiki bir tesniye gibidirler. Fil hükmü, o hüküm bakımından, yani hükümden kastımız burada o i'rabtır yani ha. O i'rab bakımından, yani raf'asının elif, nasb ve ceresinin ya şeklinde olması yönüyle yani ha. İşte aynı hakiki bir tesniye gibi yecriyani, yani gerçekleşiyorlar, cereyan ediyorlar, vuku buluyorlar bu ithnani ve ithnetani. Bila şartın, yani herhangi bir şart şurut yok. Kila ve kilta bunlar da tesniye gibi i'rab alıyorlardı ama onlarda şart vardı. Fakat bu ithnani ve ithnetani ise bunlar ibneyni ve ibneteyni gibi i'rab alıyorlar ama bunlarda şart yoktur. Herhangi bir şart yoktur. Sevaun ufrida bila şartın, bunu tefsir ediyor, yani açıklıyor. Yani nasıl bila şartın? Yani sevaun ufrida, ondan sonra em rukiba o em udifa. Yani bu ithnani ve ithnetani sevaun ufrida, ister müfret olsunlar. Müfretten kastımız yani lem yekun murakkeben ve la mudafen. Yani mürekkep ve mudaf olmayan haline müfret diyoruz. Zaten ufrida abu rukiba bir de udifaya karşılıktır. İster müfret olsunlar, yani mürekkep ve idafeli değiller. Nahu mesela hinel vasiyeti ithnani. Bakın burada müfret tek başınadır. Yani idafe edilmemiş, mürekkep değil. Burada bakın merfutur, rafası elifledir. Emru kibe, isterse mürekkep olsunlar. Nahu ithnete aşrete aynen. Burada ithnete aşrete, burada mesela huzfetün nun terkib. Burada mürekkep olduğu için nun düşmüştür. İthnetani idi normalde, ithnete aşrete olmuş. Ve burada gördüğünüz gibi raf'ası elif iledir. Mürekkep olmuş. O em udifa, isterse o isnani ve isneten idafe edilsinler, fark etmiyor. Nahu mesela isnake ve isnakuma, <clears throat> aynı şey gibi bir de ve ke isneteyni ve pardon isnake burada yani bu tesniye müzekker ve isnetakum, keşke burada da müennes verseydi yani ikisi de o tesniye müzekkerin olan isne örnek vermesi hoş değil. Madem ki udifa diyor, yani ikisi o ithnani ve ithnetani kastediyor. O zaman bir tanesi ithnani'nin örneğini versin, bir tanesi isnetani örnek versin, daha güzel olur. Yani ithnake burada da ithnetakum şeklinde olsaydı daha güzel olurdu. Yine de yanlış değil yani, sıkıntı yok. İdafe edilmişler ve raf'aleri de nedir? Elif iledir. Yani fark etmiyor. Hiçbir şart şurt yok. Müfret de olsalar, mürekkep de olsalar, idafe de olsalar fark etmiyor. Bunlar raf'ası elif, nasbesi ya şeklindedir.
Ve ke isneteyni, yani aynı isneteyni gibidir. Hangi yönden isneteyni gibidir? Pardon, hangisi isneteyni gibidir? Sintani. Bu sintani mütemuahhar, bu ke isneteyni haber mukaddem. Bu sintani o da isneteyni gibidir. Fi lugati Beni Temim'in. Sintani bu Beni Temim lügatıdır. O da yine aynı isneteyni gibi kullanılıyor. İsneteyni gibidir. Evet. O bitti. Şimdi diğer beytimize geçelim. Ve tahlufu ya fi cemi'ihel elif cerran ve nasben ba'de fethin kad ulif. Şimdi raf hali elif'ti dedik. Nas ve cerde yine elif gelecek mi? Hayır. Diyor ki ve tahluful ya'u. Bu ya faaldır bu tahlufu için. Yani ya yerine gelir. Neyin yerine? El elife. Bu elif de mef'uldür. Ya elifin yerine gelir. Fi cemi'iha. Yani fi cemil elfazil mutakaddimi zikruha. O zikrettiğimiz bütün lafızlar. Yani tesniye, kile, kilte, ithnani, ithnetani, ondan sonra sintani, bütün bunların hepsinde onların hepsinde elifin yerine ya gelir. Nerede? Cerren ve nasben. Yani bu cerren o halde o cemi'ihadaki o hadamirine. Yani bu saydığımız isimler bunlar hale kevniha mecruraten yani ha. Bunlar mecrur olduklarında, bunlar mensup olduklarında bu nasb ve cerlerinde işte elif yerine ya gelir. Yani bunlar nasb ve ceresi ya iledir. O ya, ama o ya ki ba'de fethin, yani tahlufu o ya tahlufu ba'de fethin, bu ba'de o tahlufuya zarftır. Ba'de fethin kad ulif, yani alışılmış olan yabancı olmayan fethadan sonra. Niye bunu söylüyor, bu şartı söylüyoruz? Çünkü cem'i müzekkeri salimlerde de onların da mesela nasb ve ceresi ya iledir. Ama o ya keseden sonra geliyor. Mesela Zeydine, Müslimine, o ya keseden sonra geliyor. Bu tesniyenin yası ise ba'de fethin kadulif. Bu fethadan sonra geliyor yani ya. Zeydeyni, Müslimeyni gibi. Şimdi şerhimize geçelim. Ve tahluful ya'u, yani ya yerine geçiyor. Yani takumu makamel elif anlamında. Bu ya elifin yerine geçiyor. Fi cemi'iha. Ey cemi'il elfazil mutakaddimi zikruha. O zikri geçen bütün lafızlarda yani ya. O zikri geçen bütün lafızlar neydi? Tesniye ve tesniye mülhak olanlardı. Yani hakiki tesniye, kila, kilta, ithnani, ithnetani, thintani. Bütün bunların yerine Tehluful ya, ya geçiyor. El elife elifin yerine geçiyor. Bütün bunlarda hepsinde elifin yerine ya geçiyor. Cerren ve nasben, cer haletinde ve nasb haletinde elif değil de ya orada bulunuyor. Ey fi haleteyhima, o her iki halette. Bu tefsirde gösterdik. Demek ki bu cerren ve nasben mef'ulu fih yaptı. Yani fi haletel cerri ve nasb yani. O biz bunu mef'ul fi değil mesela halde yapabiliriz yani. Ba'de ibqai fethin tabi. O fethayı da bırakıyoruz, sabit bırakıyoruz. Fetha kalkmıyor. O lima kabla, makablisi için fethayı bırakıyoruz. Yani o ya'dan önce makablaha makablel ya'i. Ya'dan önce biz o fethayı sabit bırakıyoruz. Yani o müslimeyni bak mey. O ya'dan önce fetha sabittir. O fethanın sıfatı ki kad ulife yani ha. Kad ulife. Çünkü tanınmış bu kad ulife fi mana ta'lil. İllet hükmündedir. O fetha çünkü ulife yani böyle yani alışılmış bir şeydir. Böyle yabancı garip bir şey değildir. O yüzden fetha orada kalıyor yani. O vel emsiletu vadihatun. Bunun örnekleri zaten açıktır, bellidir. Mesela dersin cani müslimani, raytu müslimeyni, merartu bi müslimeyni şeklinde söylersin. Evet. Fer'un. İza sümmiye isimlenirse. Mesela diyelim ki örneğin yeni bir çocuk doğdu. O çocuğun ismini mesela Müslümani kattık. Müslümani. Yani tesniye bir ismi biz ona alem yaptıysak. İza sümmiye yani bir kişi isimlendirilirse bir müsennen yani böyle tesniye ile isimlenirse. Mesela diyelim ki yeni doğan bir çocuğa mesela Müslümani tesniye bir isimle onu isimlendirirsek, bu kişi böyle isimlenirse fehuve o müsenna yani o artık hani Müslümani var ya o ala haletin yani ala haletin vahidetin anlamda tek bir halet üzerindedir. Yani raf'ası elif nasb ceresi artık olmuyor. Ala haletin yani bir halet üzerindedir. Raf, nasb, cer her üç durumda da tek bir halet üzerindedir. Hep Müslümani olarak kalıyor. Cani Müslümani, raytu Müslümani, merartu bi Müslümani şeklinde kalıyor. Daha kable tesmiyeti bihi, daha isimlendirmeden önce bihi o müsennayla daha isimlendirmeden önce yani mesela raf'ası neyse yani pardon daha isimlendirmeden önce o halet ki kable tesmiyet bihi daha isimlendirmeden önceki halet üzerine kalıyor. İsimlendirmeden önceki halet üzerine kalıyor. Sen birine isim taktığın zaman Zeydani ismini taktığın zaman bak o isimlendirmeden önceki bu halet Zeydani şeklidir. Artık bu Zeydani bir kişiye alemdir. Diyeceksin Câe Zeydani, Raytu Zeydani, Meratu Zeydani. Ve de o isimlendirmeden önce diyelim ki Zeydeyni'dir. Zeydeyni. O zaman diyeceksin ki Câe Zeydeni, Raytu Zeydeni, Meratu bi Zeydeyni.
Yani isimlendirmeden önceki haleti neyse sen onu alem yaptığın zaman o halet üzerine kalıyor, artık hiç değişmiyor. Raf, nasb, cerde değişmiyor. Hep o şekilde kalıyor yani ya. Evet. Varfa' bi vavin vansiben buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.